Uçaklar hiçbir zaman Dünya'nın eğriliğini takip etmek için burnunu aşağı eğmez. Dünya'nın hareketinde Coriolis'in olmadığı birçok noktadan kanıtlanmıştır. Havacılık okuluna gitmeden önce mühendislik okudum. Yani hem bir havacılık hem de mühendislik bakış açısıyla konuşuyorum. Dünya dönmüyor. Bir helikopter pilotu bu gerçeği kanıtladı. Helikopteri dünyanın tek bir noktasının üzerinde çok uzun süre hareketsiz bir şekilde kullandı. Dünya dönüyor olsaydı helikopter yerden kalkar kalkmaz dünya onun altından geçecekti. Şimdi birisi atmosferdeki havanın dünya ile birlikte döndüğünü söyleyebilir ki bu akla gelebilecek en saçma kavramlardan biridir. Çünkü eğer durum buysa o zaman tüm rüzgar dünya ile birlikte aynı yönde hareket ederdi. Alternatif rüzgar akımları olmazdı. Bulutlar birden çok yönde hareket eder ve uçurtmalar sabit dünya üzerinde uçar. Bir uçurtmanın rüzgarın etkisiyle uçması dünyanın dönmediğini ve ayrıca havanın da dönen dünya modeliyle uyum içinde hareket etmediğini kanıtlıyor. Pilotlar iniş pistine dünyanın sözde dönüş yönünün tersinden yaklaşmaz. Uçaklar hareketsiz bir uçak pistine iner. Dünya dönüyor olsaydı pilotun pistin döndüğü açıya dönmesi ve pistin hızına göre iniş yapması gerekirdi. Ve ayrıca tüm uçak pistleri dünyanın dönüş yönü hesaba katılarak yapılmalıydı. Ancak uçak pistlerinde böyle bir durum söz konusu değil. Tüm bu deneysel nitelikteki örnekler gösteriyor ki dünya düz ve hareketsizdir.